Arkadaşlar bir önceki videomuzda e, cümle grubu biri efendim ele aldık. <clears throat> Orada fisaffi talibun kalıbının ne kadar önemli olduğunu, fisaffi talibun kalıbının sadece o olmadığını gördük, değil mi? E, çok ilginçtir. Cümle grubu iki de aynı e, kalıbı bilmeyi zorunlu kılıyor. Ne diyor bak? Masanın üzerinde çok sözlük var diyor. Şimdi burada içinde mi var, üstünde mi var, altında mı var, arasında mı var? E, üstünde var. O zaman alayı kullanacağız. Fisaffi talibun. Fisaffi talibun. Sınıfta bir öğrenci var. E burada ise masanın üzerinde çok sözlük var diyor. Sözlük çoksa demek ki tekil, tekil değil. Arapçada çoğul kullanacağız. Evet. Efendim mektep, mektep, e, ofis, e, büro anlamında kullanılır. Masa anlamında da kullanılır. Ama mindada, mindade, pardon, mindade e, masa olarak kullanılıyor. Alel mindadeti meacimu kesiratun. Masanın üstünde e, efendim çokça sözlük var. Çokça sözlük var ya da çok sözlük var. Sözlükler dilin lafızlarını içeren kitaplardır. Özne sözlükler kitaplardır, yüklem. Dilin lafızlarını içeren ne? Kitapların sıfatı. Kitapların sıfatı. Siz dilin lafızlarını içeriyor diye bir cümle olduğunu bileceksiniz. Sonra da sıfata dönüştürmüş. Demek ki kitaplar nekre olunca dilin lafızlarını içeriyor cümlesi otomatikman sıfata dönüşecek Arapçada. Peki içermek ne demek? Efendim içermek ihteve yahtevi alayla kullanılır. İçeriyor. Şimdi damme, damme yedum diye bir fiil var. O da barındırıyor. Efendim içeriyor anlamını verir. Ama ihteve yahtevi alayla damme yedummu direkt olarak nesnesini alır. Ee, efendim. Yani hangisini kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Nasıl ki bu cümlede sözlükler kitaplardır, asıl özne yüklemdir. El meacim kutubun, el meacibu, el meacimu kutubun asıl ögeler. Şimdi kutubun nekra peşinden cümle getirdiğimizde otomatikman sıfata dönüşür. Tahtevi ala elfazil lugati. Tahtevi ala elfazil lugati. Niye tahtevi? Çünkü kutup akısı çoğul olduğu için tekil müennes kabul edilir. El meacimu kutubun tahtevi ala elfazil lugati. Diğer bir ifadeyle bu ayrı bir e, sık kullanılan bir yapı. Bir ibaretin uhra, diğer bir ifadeyle ya da bir kelimetin uhra, bir cümletin uhra, başka bir cümleyle.
E, efendim. Burada sözcükler özne, hedefler yüklem. Sözcükler dilin tüm sözcüklerini bir araya getirmeyi hedefler. Neyi sorusunun cevabı dilin tüm sözcüklerini bir araya getirmeyidir. Şimdi dilin tüm sözcüklerini bir araya getirmeyi ifadesinin derin yapıda dilin tüm sözcüklerini bir araya getiriyor diye bir cümle içerdiğini bilen Türk e, Arapçayı daha çabuk öğrenir. Peki e, niye? E, çünkü e, burada gerçekte bir cümle var. E, sonra ne yapmışlar? Türkçe'de ma, ış, mak ekiyle efendim e, mastarlaştırmışlar. Yani e, isim fiile dönüştürmüşler. İsim fiili. Arapçada bir yapıyı isim fiile dönüştürmenin iki tane e, efendim temel yolu var. Bir, mastarlaştırırız. İki, çok daha kolay. Cümlenin önüne fiil cümlesi ise en, isim cümlesi ise enne getiririz. Yani e burada dilin tüm sözcüklerini bir araya getiriyor. Fiil cümlesi o zaman tecma'u, cema'a yecma'u. Toplamak, bir araya getirmek, biriktirmek. Burada sözcüklerden bahsettiği için tecma'u dedik. Tecma'u elfazal lugati cemi'aha. Dilin sözcüklerini tümünü, yani dilin tüm sözcüklerini bir araya getiriyor diye bir cümle kurduk. Şimdi önüne en getiriyoruz. Tabi en tecma'u fiilini mansup yapar. En tecma elfazel lugati cemi'aha. Daha sonra Türkçe'de olduğu gibi efendim bak Türkçe'de ne yapmışız? İ eki getirerek nesneye dönüştürmüşüz. Biz de e, efendim nesneye dönüştürmek için e, sözcük e, müfret yapıdaysa mansup yaparız. Müfret dışı yapılardaysa e, efendim herhangi bir şey yapamıyoruz maalesef. Mahallen irap edilir denilir kitapta. Hedefe yehtifu hedefun hedeflemek demek. O zaman diğer bir ifadeyle sözcükler dilin tüm sözcüklerini bir araya getirmeyi hedefler. Cümlesinin Arapçası bi ibaretin uhra el meacimu tehtifu en tecma'a elfazel lugati cemi'aha şeklindedir. Bu cümlenin efendim e, çevirisi. Dikkat edin, sözcükler hedefler. Asıl öge. E, peşinden e, cümleyi en ile mastarlaştırdım. Türkler de cümleyi ma, ış, mak ekleriyle mastarlaştırır.
Evet. El meacimu tehtifu en tecma elfazel lugati cemi'aha. Burada elfazel lugati isim tamlaması. Cemi'aha bunun tekidi. Yani bu dilin tüm sözcükleri derken ben tekit grubu kurmuşum. Tekit grubunu biliyorsunuz. Hani e, nefs, kila ve cemi'a anlamına gelen kendi, her iki ve tümü sözcüklerinin e, kullandığı yapılar var ya, tekit grubu diyoruz ona. Arapça sözlük, sözlükler ayrılır. Ana ögemiz özne yüklem. yirmi sekiz kısma, yirmi sekiz bölüme, yirmi sekiz baba e, ayrılır. Bu da tamamlayıcı bir öge. Arapça sözlükleri sıfatı. El meacimul arabiyyetu tenkasimu. Arapça sözlükler ayrılır. İnkaseme, yenkasimu, inkisam. Efendim, munkasime ney? Munkasim, munkasim, yenkasimu fiilinin ismi faili. E, bu muzari değil mi? E, buraya da ismi faili alternatif getirmişiz. Tabi müennes yaparak. E, niye? E, çünkü yukarı, bir önceki videoda dedim ya, muzari fiil ismi faile denktir. Çoğu kere birbirinin yerine kullanılabilir. Zaten muzari fiilin tam adı ne biliyor musunuz? İsmi faile benzeyen fiil. Niye benziyor? E, denklik ifadesinde. El meacimul arabiyyetu tenkasimu ya da munkasimetun ila semaniyete ve işrine kısmen ya da baben. yirmi sekiz kısma ayrılır. Efendim ayrılmak, bölünmek e, genellikle ile ile kullanılır. El meacimul arabiyyetu tenkasimu ila semaniyete ve işrine kısmen ya da munkasimetun ila semaniyete ve işrine kısmen. Şunu anlatabildim mi? Muzari fiil ismi faile denktir. E tenkasimu niye T ile başladım? Çünkü akılsız çoğul isimler hiye zamiriyle çekimleniyor. E, munkasima sonuna niye ta'yı marbuta ekledim? E, çünkü akılsız çoğul isimlerden bahsediyorum. Müennes yaparım. Efendim inkaseme yenkasimu değil de gasseme fiilini kullansam ne olur? Gasseme kısımlara ayırdı, bölümledi, bölümlere ayırdı demek. Ama burada ayrılır diyor. Ha, o zaman meçhul çatılı yapalım. E tamam olur. El meacimul arabiyyetu tukassemu ila semaniyete ve işrine kısmen. Tukassemu ila semaniyete ve işrine kısmen. Peki tukassemu ne? Meçhul. Meçhul çatılı muzari fiil. Bak tenkasimu malum çatılı, tukassemu meçhul çatılı. Fiil nasıl meçhul yapılır biliyor olman lazım.
Peki şimdi ben ne söyleyeceğim size? Meçhul çatılı muzari fiille ismi fe, ismi mef'ul birbirine denktir. Bak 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 bak. İs, malum çatılı muzari ile ismi fail, meçhul çatılı e, muzari fiille ismi mef'ul birbirine denktir. Birbirlerinin yerine kullanılabilir. Yeter ki fiili meçhul çatılı yap, ismi ismi mef'ulünü bul. Evet. Arkadaşlar, inkaseme yenkasimu inkisam, munkasim munkasem. Kasseme yukassimu taksim, mukassim mukassem. Bakınız infi, infial babı, sonra da tefil babı. Babları ezberliyor olmanız lazım. Babları ezberleyemezseniz bu dönüşümleri yapamazsınız. Efendim. Peki, peki. Şunu tekrar okuyayım. El me'acimul arabiyyetu tukassemu ya da mukassemetun ila semaniyete ve işrine kısmen. Tabii ki daha önceki derslerde ki diğer tüm e, nahivle ilgili e, hemen hemen sarfla ilgili konuların hepsi videolarda var. Mesela bunlardan işte temyiz grubu. E bunu nasıl oluşturacağız? E ben şimdi konum bu değil. Bunu ben biliyor varsayıyorum. E bilmiyorsunuz. O zaman sayılara bakınız. Çünkü Arap alfa, Arapça alfabede yirmi sekiz harf var. Bak bak bak. Fissaffi talibin kalıbı yine geldi. Efendim, e, ebced A B C D demek. Ebced. Ebced A B C D demek. Ebcediyyun alfabetik demek. Ebcediyyun A B C sel yani alfabetik. Ebcediyetun alfabe anlamında kullanılıyor. Ebcediyetun. Ebcediyetun. El ebcediyetul arabiyetu Araplarla ilgili alfabe. Arapsal alfabe. Biz Türk, Türkler böyle demiyoruz. Ee, efendim bunu Arap alfabesi diye isim tamlaması olarak kullanıyoruz. Bak bu ne demek? Ee, Türklerin isim tamlaması gördüğünüz gibi Arapçada isim tamlaması da olabilir, sıfat tamlaması da olabilir. Ee, bu göz alışkanlığıyla e, efendim kazanılacak bir durum. Peki Arap alfabesi el ebcediyetül arabiyetu. Arapça alfabede e, yirmi sekiz Arapça alfabede ya da Arap alfabesinde yirmi sekiz harf var. Fissaffi talibun. Sınıfta bir öğrenci var. E, efendim e, e, bulunma e, anlamı var değil mi burada? Üzerinde, altında e, efendim değil. İçinde, alfabenin içinde bulunuyor. Evet. O zaman fi kullanıyoruz. Fil ebcediyetil arabiyyeti semaniyetu ve işrûne harfen. Arap alfabesinde yirmi sekiz harf var dedik. Ama burada çünkü diyoruz. Lienne.
Efendim liyenne isim cümlesinin önüne gelir. İnne ve kardeşleri değil mi? Ne yapardı? Özneyi nasb ederdi. E burada öznen hangisi? yirmi sekiz harf. Semaniyetun ve işrune harfen, semaniyeten ve işrine harfen şeklinde mansup yapıldı. Bu kadar. Fil ebcediyetil arabiyyet. Lienne fil ebcediyetil arabiyyeti semaniyeten ve işrine harfen. Çünkü Arap alfabede, Arapça alfabede ya da Arap alfabesinde yirmi sekiz harf var. Sözcükler iki türdür. El meacimu nev'ani. El meacimu nev'ani. Birincisi kelimelerin başlarını alır. Burada e, alır yerine kelimelerin e, başları, başlarıyla, yani ilk harfleriyle. Neyse önce böyle bir tercüme edelim. Alır, dikkat alır anlamını verecek olursak ya'huzu bi evailil kelime. Evvel evail. Bir de ahir evahir var. Evvel birinci e, başta baştaki, ahir sonuncu sondaki demek. Evail başlar, evahir sonlar. Evail kelimet kelimenin başları, yani ilk harfleri demek. El evvelu birincisi ye'huzu bi evail kelimet kelimelerin ilk harflerini alır. Başlarını alır. Ee, ya da efendim e, yebdevu yebdevu bi evail kelimet. Kelimelerin ilk harfleriyle başlar denilebilir. E, ama e, aşağıdaki efendim cümle daha açıklayıcı olur. Diğer bir ifadeyle birinci tür sözlükler sözcükleri kelimenin kök harflerinden birincisine göre sıralar. Diğer bir ifadeyle birinci tür sözlükler sözcükleri kelimenin kök harflerinden birincisine göre sıralar. Bir ibaretun ukra. Evet. Şimdi bakınız burada birinci tür sözlükler. Birinci tür sözlükler. En-nev'ul evvel minel me'acim. En-nev'ul evvel minel me'acim. Sözlüklerin birinci türü. Birinci tür sözlükler. Bu şekilde çokça kullanılır. Peki diyeceksiniz ki mesela maacim Meacimun nev'el evvel desek, minel meacim demesek, meacimun nev'el evvel, birinci türün sözlükleri, birinci tür sözlükler. Olur mu? Olur. Olur. Bu da olur. Hani yukarıda kesirun minet tullab, çokça öğrenci ya da tullabun kesirune, ikisi de söylenilebilir. Fakat kesir minet tullab çok daha yaygın. Hmm, efendim. Burada da ennevul evvel minel meacim, birinci tür sözlükler. E, efendim sıralar. Bakınız özne, yüklem. Şimdi araya neyi sıkıştırmış Türkler? Sözcükleri. Bir de şuna göre şeklinde iki öge sıkıştırmış. E, şimdi yüklem sıralardan sonra e, işte bu özneyle yüklemin arasına sıkıştırılan e, Türkçe ögeleri Arapçada sıralıyoruz. Yürettibu, rettebe yürettibu, tertip, sıralamak, düzenlemek demektir. Rütbe zaten sıra demek. Ee, hani birinci, ikinci, üçüncü gibi tertip. Yürettibul kelimati ala hasebi evvele cuzuril kelimeti. Cezr, cuzur, kök. Evvele cuzuril kelime, kelimenin köklerinin ilki. Yani e, kelimenin efendim ilk e, kökü. Tabii kök, kelimenin kökü deyince kök harfler anlaşılır. Ala hasebi, bu da e, e göre anlamını verir. Ya da hasebe de denilebilirdi. Ala hasebi de uygun. O zaman gelin tercüme edelim. Bir ibaretin uhra enne'ul evvelu minel me'acim yurettibul kelimati ala hasebi evveli cuzuril kelimeti. İkincisi, ikincisi kelimenin sonlarını dikkat alır, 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 alır. E, özne ikincisi alır, yüklem. Ethâni ya'huzu. Şimdi öteki tamamlayıcı ögeyi ya'huzu'dan sonra getiriyoruz. Ya'huzu bi evâhiril kelimati. Ahir, evâhir. Ahir, evâhir. E, efendim. E, evvel, evail demiştik. Mesela ayın sonlarında diyeceğiz. Fi evâhiril fi evâhiri şehri. Ayın başlarında fi evailil fi evailil şehri. E, efendim başlarında diyoruz.
Peki devam edelim. Es-sani ye'huzu bi evâhiril kelimati. Ye'huzu bi evâhiril kelimat. E, efendim bu ikinci cümlede daha da netleştiriliyor. Diğer bir ifadeyle ikinci tür sözlükler, sözcükleri kelimenin son kök, kelimenin kök harflerinden sonuncusuna göre ya da e, kök harflerin sonuncusuna. Evet, kelimenin son kök harfine göre ya da kelimenin kök harflerinden sonuncusuna göre. Biz Türkçe'de ikisini de söyleyebiliriz. Sıralar. Burada sözlükler özne, sıralar yüklem, e, şu arada ise iki tane öge var. O zaman özne, yüklem, sonra tamamlayıcı ögeler. Ve ibaretun uhra en-nev'u thani minel me'acim. Diyeceksiniz ki me'acimun me'acimun nev'u thani diyebilir miyiz? İkinci tür sözlükler. Ee, olur. E, ama en-nev'u thani minel me'acim e, daha şık, daha e, efendim kulağa da hoş geliyor. Yürettibul kelimati ala hasebi ahiri cuzuril kelimeti. Ahiri cuzuril kelime, kelimenin kök harflerinin sonuncusu. Ala hasebi, bu da e göre anlamını vermektedir. E, efendim. El-thani ye'huzu bi evâhiril kelimati. Bi'ibaretin uhra ennehu thani minel me'acim yurettibul kelimati ala hasebi ahiri cuzuril kelimeti. Evet. Dergiler ise emma f kalıbı. Dergiler ise ayda ya da üç ayda ya da altı ayda veyahut yılda bir kere basılan yayınlardandır. Efendim dikkat edin, dergiler özne, efendim yayınlardandır yüklem. Yayınlardır demiyor. Yayınlardan, yayınlardan diyor. Olsun. Efendim el mecellat özne, minel menşurat yayınlardandır. Fakat burada ise kalıbı şeyi var, ifadesi var. Dergiler ise. E, emma F kalıbını kullanmamız gerekiyor. Nasıl yapıyorduk bunu? Efendim ise e, bir defa cümleye emma ile başlıyoruz. Emma ile başlıyoruz. Yani bu cümleyi Arapçaya tercüme ederken emma ile başlıyoruz. Sonra şu ise var ya, evet, ise'yi kaldırıp bunun yerine F getiriyoruz. Yani emma dergiler F deyip geri kalanını tercüme ediyoruz. Tabi tercüme ederken şu F'den sonra Bu burada asıl eleman hangisi? Yayınlardandır. Peki ayda, üç ayda ya da yılda bir kere basılan ifadesi ne? Bu yayınların sıfatı. Demek ki e, şu kadar sürede bir kere basılıyor. Bir kere basılıyor. Basılıyor. Çıkıyor. Cümlesini yayınlara sıfat yapmam lazım. Şimdi yayınlar şeyse yayınlar efendim yayınlar e, e, marife ise ki burada marife konumundan e, o basılıyor, çıkıyor e, cümlesini nasıl sıfata dönüştüreceğiz? Önüne ismi mevsul getirerek. Önüne ismi mevsul getirerek. Evet. Sadara yasturu sudur e, özellikle kitabın basılması, çıkması için kullanılan bir sözcük. Sadara yasturu sudur. Tasturu, yayınlardan bahsettiğimiz için müennes çekimliyoruz. Tasturu çıkıyor. Basılıyor. Merreten vahideten. Bir kez. Fi şehri. Ev fi selâseti şuhurin. Ev fi sitteti şuhurin. Ev fi seneti. Evet, Türkçe'de ya da ya da veya veyahut, evet, bunlar için Arapçada ev kullanıyoruz. Şimdi burada ayda bir mesela çıkıyor demişiz. Bunu el menşurat kelimesine nasıl sıfat yapacağız? Her C nekre olduğu için tabii ki ismi mevsul kullanarak. Elleti. Evet. Burada ismi mevsul önceki videoda da anlattığımız gibi veya siz fark edeceğiniz gibi e, görevi neymiş? Bir. Her C, her cümle nekradır bir bütün olarak. Bunu marife yapmanın yolu önüne isim mevsul getirmektir. Nasıl ki mecellat kelimesini marife yapmak için önüne el getiriyorsan cümleleri de marife yapmak için önüne isim mevsul getiriyorsun. Ellezi, elleti. Kastedilen şey neyse ona göre ellezi, ellezani, ellezine, elleti, elletani, ellati den birini koyabilirsin. Efendim hissettiniz mi bilmiyorum. E, cümlelerin önüne ismi mevsul getirdiğimizde ya da cümleler nekradan sonra sıfat olarak geldiklerinde e, sıfat fiilleşiyorlar. Yani e, etken ortaç, edilgen ortaç eklerini kullanıyoruz. Sıfat fiil.
E, efendim. Peki. Emmel mecellatu feminel menşurat alleti tasduru merreten vahideten fi'ş-şehri ev fi selâseti şuhurin ev fi sitteti şuhurin ev fi's-seneti. Dergiler çokça makale içerir. Şimdi içermek ifadesi ihteve yahtevi ala ile kullanılır. Ya da damme yadummu dammun efendim e, barındırmak anlamında, yani içerir. E, sözcüğü kullanılabilir. Fakat damme yadummu e, nesnesini direkt ihteve yahtevi nesnesini ala ile alır. Ona dikkat etmek lazım. El mecellatu dergiler burada özne içerir yüklem. Çokça makale demek ki özne ile yüklemin arasına sıkıştırılmış tamamlayıcı öge. Demek ki ben isim cümlesi kuracaksam önce dergiler diyorum Arapçada, sonra içerir deyip sonra tamamlayıcı ögeleri zikrediyorum. El mecellatu tahtevi ala makalatin ketiretin. Damme yedummu'yu kullanacaksam el mecellatu tadummu makalatin ketireten. Niye ketireten? E çünkü mansup, mef'ul. Niye makaletin kesir almış? E çünkü at ekli isimler maalesef feth almıyorlar. Ne yapayım? E, evet. Yukarıda şöyle söylemiştik. Çokça makale ifadesi makalat ketira, tullab kesirun denilebilirdi. Ama şöyle özel bir kullanım daha vardı. Çok şık. Kesir minet tullab. Değil mi? Evet. Burada da el mecellatu tahtevi ala kesir minel makalati diyebiliriz. El mecellatu tahtevi ala kesirin minel makalat ya da el mecellatu tadummu kesiran minel, bunu da yazalım. El mecellatu tadummu kesiran minel makalati. Gördünüz mü? Bir sözcük efendim e, bulunduğu yere göre e, farklı hareketler alabiliyor Arapçada. Burada niye fethaladım? E, çünkü nesne. E, burada niye kesir aladım? Çünkü önünde harfi cer gelmiş. Evet. Arkadaşlar bir sonraki dersimiz e, efendim çeviri cümle grubumuz da görüşmek üzere e, efendim inşallah. İstifade ettiğinizi umuyorum. Dua edin. Hoşça kalın.